Merhaba arkadaşlar. Borsamızda öyle şirketler var ki bazen diyoruz ya, medar iftarımız batmayacak kadar büyük şirketler. Her ne kadar bazılarının sektöründe sektör bazlı, satış bazlı birkaç yıl sürebilecek sıkıntılar oluşmuş olsa da bu birkaç yıllık süreçler bize hep toplama fırsatı veriyor. Hep uzun vade kademeli maaşınızın bir kısmıyla biriktirme fırsatı veriyor. Bunlardan bir tanesi mesela Froto, değil mi? Hem firma değeri serbest nakit akışına göre harika yerlerde alım fırsatı veren şirket, hem de biz çizmişiz ama şuna bakar mısınız? Gerçekleşmemiş. Şu bölge gerçekleşmemiş. Şurada ama bak kırılımdan sonra, sıkışan üçgenden sonra güzel yükselmiş ama sonra şu Ağustos 2025 yine İstanbul İl Başkanlığı'na yapılan operasyonla beraber o da borsamızın genelinde olduğu gibi bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Froto'dan açtım. Neden? Biliyorsunuz. Çin arabalarının ülkemize gelmesiyle beraber, elektrikli arabanın yükselmesiyle beraber Froto'da Tofaş'ta olduğu gibi, gerçi Tofaş daha fazla etkilendi bundan ama Froto'da da etkilendi ne yazık ki. Bakar mısınız şurada 444 milyar lira firma değerine karşılık serbest nakit akışı 62 milyar lira arkadaşlar yıllık. 7'de 1'i, 8'de 1'i oranında bir yıllıklandırılmış serbest nakit akışı var Froto'nun. Birinci Doğan Holding 13 milyar firma değeri var. 7 milyar lira para dönüyor yıl içinde ya. Bakar mısınız? Şok Market, İş Menkul Değerler, Koza, Mavi 27 milyara 5 milyar. Firma değeri serbest nakit akış oranı 5 arkadaşlar. 6'da 1'i kadar yani, öyle söyleyeyim size. Turkcell 242 milyara 45 milyar serbest nakit akışı var arkadaşlar. Çok pardon. Devam edelim. Şurada Türk Hava Yolları 768 milyar TL piyasa değeri varmış. Firma değeri varmış. 134 milyar TL serbest nakit akışı var. Ford'dan bahsettik. Türk Telekom aynı şekilde 227-35 milyar. Migros 81 milyar TL firma değerine karşılık 11 milyar TL para dönüyor yıl içinde. Yani aslında perakende gıda sektörü diyoruz ya, marketçilik sektöründe güzel paralar dönüyor. Vade yok kardeşim, herkes kredi kartıyla işini görüyor. Çok iyi. Enerjisa var. 134 milyara 15 milyar TL para dönüyor. Gayet iyi. Tap Gıda yeni girdi değil mi? 53 milyar TL firma değerine karşılık 4.8 milyar TL para dönüyor. Serbest nakit akışı var. Çok iyi.
Enerya Enerji bakın şu en altta. Orada da 93 milyar TL. Firma değerine karşılık 5 milyar TL'den fazla para dönüyor yıl içinde. Hani dedik ya Froto'yla açtık. Hani birkaç yıl sektörel olarak etkilenir dedik ya. Firma değeri, piyasa değeri, serbest nakit akışı devam ettiği sürece gün gelecek o şirketler o istenilen hedeflere, o gidecekleri yerlere gidecekler arkadaşlar. Bu rakamlara dikkat etmekte yarar var. Özellikle yıl içindeki para dönüşü, giriş çıkışı çok önemli. Görüşürüz tekrar.